Zarif evcil hayvanlardan biri olarak kabul edilir. Yine de bazı kedi ırkları diğerlerinden farklı olarak tuhaf görünümlüdürler. Ancak hepsinin ilginç bir hikayesi var. Bugün var olan en garip kedi ırklarını inceleyeceğiz. Gelin vakit kaybetmeden dünyanın en ilginç kedi ırklarına yakından bakalım. bir. Lykoi. Lykoi ilk olarak iki bin on bir yılında ortaya çıkmış, benzersiz görünümüyle dünya üzerindeki en yeni kedi ırklarından bir tanesi olarak bilinmektedir. Lykoi kedisinin en dikkat çeken özelliği oldukça seyrek tüy yapısıyla neredeyse tüysüz bir görünüme sahip olmasıdır. Çarpıcı bakışlarından dolayı küçük kurt takma adını alan Lykoi kedisi Yunanca'da kurt anlamına gelmektedir. Adından da anlaşıldığı gibi avcı yeteneği bir hayli gelişmiş olan Lykoi kedisi ev ortamında oldukça sakin ve sadık bir yapıya sahiptir. Köpek benzeri kişiliğiyle getir götür oyunlarında bir hayli başarılı olduğu da bilinmektedir. Ayrıca bir şeyler bulmaktan zevk alan yapısıyla problem çözme yeteneği oldukça gelişmiştir. Lykoi kedisi yağlı bir cilt yapısına sahip olmasından dolayı diğer kedi türlerine nazaran daha sık suyla yıkanması gerekmektedir. Son olarak bu sevimli dostumuz oldukça ender görülen pahalı bir kedi türüdür. iki. Selkirk Rex. Sırada kıvırcık tüylü sevimli kedi türü Selkirk Rex var. Öncelikle Selkirk Rex en yeni doğal kedi cinslerinden bir tanesi. Bu ırk yumuşacık kıvırcık tüyleri ve kıvırcık bıyıklarıyla tanınmakta. Bu arada Selkirk Rex her ne kadar kıvırcık tüylü bir kedi cinsi olarak tanınsa da kısa ya da uzun tüylü ve kıvırcık ya da düz tüylü de olabildiğini belirtmemizde fayda var. Selkirk Rex kedisi karakteri İran kedisi atasına benzer özellikler taşır. Sakin bir kedi cinsidir ancak sakin olmaları eğlenceli yapılarını gölgelemez. Selkirk Rex'lerin bakımı genelde diğer kedilerden farklı değildir. Tüm kediler gibi kaliteli mamalar, taze su, temiz kum kabına ihtiyaçları vardır. Bu kedilerin özel bakım isteyen yeri ise kıvırcık tüyleridir. Selkirk Rex'in tüylerini haftada iki kez düzenli olarak taramak gerekmekte. Peki kimler evinde Selkirk Rex ırkı bir kedi beslemek ister? üç. Habeş kedisi. Abyssinian yani Habeş kedisi hem görünüşü hem de karakteriyle dünyanın en sevilen kedi ırkları arasında yer alıyor. Bu ilginç kedi ırkı İngiltere'de ortaya çıkmış. on dokuzuncu yüzyılda Kuzey Afrika'da görevlendirilen İngiliz askerlerinin yerel satıcılardan bu özel ırkın yavrularından satın aldıkları ve evlerine bu yavrularla döndükleri düşünülmekte. Habeş cinsi kedilerin en karakteristik fiziksel özelliklerinden biri büyük gözlerinin altındaki çizgilerdir. Bu çizgiler Abyssinian kedilerine gerçekten çok farklı bir görünüm kazandırır.
İşte geldik bu güzel kedilerin çok sevilmesinde en az görüntüleri kadar önemli rol oynayan karakterlerine. Abyssinian cinsi çok zekidir, kolay eğitilebilir ve dost canlısıdır. Tüm bu özellikleri sebebiyle bu cins için kusursuz bir aile kedisi demek pek de yanlış sayılmaz. dört. Karakal. Türkiye'de kara kulak olarak bilinen karakal kedisi, kedigiller familyasının vahşi türleri arasında yer almaktadır. Karakal kedisi büyük ve vahşi sayılabilecek bir kedi görünümüne sahiptir. Karakallar çok karakteristik bir yüz biçimi taşımaktadır. Özellikle kulaklarını sivrilten siyah tüylerle kolayca diğer kedilerden ayırt edilebilirler. Karakal kedileri doğal ortamında avlanma konusunda oldukça yetenekli sayılan hayvanlardandır. Buna göre avlarına kamufle bir biçimde yaklaşık beş metre kadar yaklaşıp sonra da onları yakalamaktadırlar. Karakallar kolayca evcilleşebilen bir hayvan türüdür. Bu sebeple evde beslenebilmekte ve bakılabilmektedir. Yüzlerinde yalancı bir gülümseme taşıdıkları için genellikle zararsız gibi görünürler. Ancak evcilleştirilmediği takdirde oldukça saldırgan ve agresif bir yapıya sahiptirler. Son olarak karakal kedisinin doğal yaşamı Afrika ile özdeşleşmiştir. Ancak buna ek olarak Orta Asya ve Orta Doğu'da da karakal kedisine rastlanılabilmektedir. Türkiye'de ise Güney Toroslar ve Konya Havzası'nda nadiren gözlenebilmektedir. Peki siz ülkemizde karakal cinsi kedi gördünüz mü? Videomuza kısa bir ara verelim. Sırada bir fotoğraf var. Bu fotoğrafta oldukça ürkütücü görünen bir kedi var. Peki siz daha önce bu fotoğraftakine benzer bir kedi gördünüz mü? Bu tuhaf görünümlü kedinin cinsi ne olabilir? Siyah renkli kedinin cinsini biliyorsanız bize yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Ayrıca bu tuhaf görünümlü kediyi evinizde beslemek ister miydiniz? beş. Oriental Shorthair. Kedi denilince akla gelen klasik görüntüden oldukça uzak olan Oriental Shorthair kedileri ilk bakışta insanların şaşırmasına sebep olabilmekte. Kocaman ve kendine has biçimli kulaklarıyla bu tuhaf kedi ırkı hem şaşırtıcı hem de komik görünüyorlar. Bu garip görünümlü ırkın menşei Amerika Birleşik Devletleri ve Tayland olarak kabul ediliyor. Bu ilginç görünümlü kedilerin vücut yapıları modern Siyam kedileriyle hemen hemen aynıdır. Oriental Shorthair kediler her renk ve desende olabilirler. Öyle ki Kedi Hayranları Derneği'ne göre ırkta üç yüzün üstünde renk ve desen kombinasyonu görülür. Ayrıca bu tuhaf görünümlü kediler kolay adapte olabilirler ama insanlarına çok bağlı oldukları için insanlarından ayrılmaya ya da aileden birinin kaybına adapte olmaları çok zordur.
Bu yüzden bir Oriental Shorthair evlat edinen herkesin onu ömür boyu bakabileceğinden emin olması gerekir. Zira bu kediler insanları tarafından terk edilirlerse bu travmayı atlatmaları hiç kolay olmaz. Hatta belki de asla atlatamayabilirler. Ayrıca tüm kedi türleri içerisinde en zeki türdür. Son olarak Oriental Shorthair alerji yapmayan kedi cinsleri içinde yer alıyor. Peki siz bu tuhaf görünümlü kedi ırkını evinizde beslemek ister miydiniz? altı. Japon kıvrık kuyruk. Japanese Bobtail olarak da bilinen Japon kıvrık kuyruk bilinen en eski kedi türlerinden bir tanesi. Yaklaşık bin yıl önce evcilleştirilmiştir. En önemli fiziksel özelliği ona ismini de veren kuyruğunun yapısıdır. Kuyruk uzunluğu ortalama on santimetre olduğu halde kıvrık olduğu için beş santimetre kadar gözükmektedir. Japon kıvrık kuyruk oldukça sevecen bir cinstir ve sahibine karşı sevgi doludur. Bu kedi ırkının en ilginç özelliği diğer kedilerden farklı olarak suyla oynamayı seviyor olmaları. Özellikle yüzmeyi çok sevdikleri için süs havuzlarında oynamaktan büyük keyif alırlar. Ayrıca kapalı ortamda kalmayı sevmediklerinden mümkünse bahçede beslenmeli, değilse sık sık dışarı çıkarılmalıdır. Peki siz daha önce hiç kuyruğu kıvrık olan bu kedi cinsini gördünüz mü? yedi. Donskoy. Dünyanın en ilginç kedi ırklarından bahsetmeye devam ediyoruz. Donskoy kedisi kökeni Rusya olan tüysüz bir kedi ırkıdır. Sphynx kedisi gibi dünyada sayılı tüysüz kedi cinslerinden bir tanesidir. Yumuşak ve ılık bir dokunuş hissi yaratan bedenlerini kucaklayıp onlara sarılmamak elde değil. Derileri aşırı elastik ve buruşuktur. Tüyleri olmamasına rağmen hassas bir kedi değildir. Kışın karın bölgelerinde biriken yağları onları sıcak tutar. Genelde Donskoy kedileri iyi huylu, yumuşak, arkadaş canlısı ve çok aktif kedilerdir. Doymak bilmez bir meraklılık ve oyun arzusuna sahiptirler. Son olarak Donskoy dünya pazarında çok yaygın bir kedi ırkı değildir. Bu sebeple temin etmek ve fiyat bilgisi edinmek oldukça güçtür. sekiz. Korat. Dünyanın en eski kedi ırklarından biri olan Korat, kendi ülkesi olan Tayland'da Sisavat ismiyle biliniyor ve şans getirdiğine inanılmakta. Korat kedilerinin mavi, gri, gümüş gibi parlayan kürkü ve parlak yeşil gözlerinin refahı sembolize ettiği düşünülüyor. Ayrıca kalp şeklindeki yüzünün ise gelinlere mutluluk getirdiğine inanan Taylandlılar da bu sebeple düğünlerde gelinlere bir çift Korat kedisi vermek bir gelenektir. Taylandlılar Korat kedisinin mavi gümüş tüylerinin rengini yağmur bulutu grisi olarak adlandırırlar.
Korat kedi cinsi denilince akla gelen önemli bir fiziksel özellik kalbi andıran kafa yapısıdır. Bu kedilerin gözleri kehribar ya da parlak yeşildir. Bu muhteşem renkli parlak gözlerin parıldayan tüylerle birleşimi bu kedilere inanılmaz bir güzellik katar. Korat kedisi insanına çok bağlıdır. Bu kedilerin çoğunun insanlarını her an ve her yerde takip etme eğilimi vardır. Yani bir korat kedisiyle birlikte yaşarken her odaya sizinle birlikte geleceğini bilmeniz gerekiyor. Peki siz evinizde korat cinsi kedi besleyen birini tanıyor musunuz? Bu kedi ırkı o kişiye şans getirdi mi? dokuz. Maine Coon. Kuzeydoğu Amerika'ya özgü oldukça eski bir kedi türü olan Maine Coon'da sıra. Oldukça uzun ve yoğun tüy yapısıyla hem kış koşullarına dayanıklı hem de pofuduk görünümüyle görenleri kendine hayran bırakıyor. Genellikle gözleri altın, yeşil ve bakır renklerinde olan Maine Coon kedisi oldukça parlak bir tüy yapısına sahiptir. En dikkat çeken renkleri ise gri ve siyahtır. Ayrıca Maine Coon kedisi nazik ve sevecen kişiliğiyle tanınan sevimli bir kedi türüdür. Sahibiyle oldukça güçlü bağ kurabilen kişiliği Maine Coon kedisini iyi bir ev arkadaşı yapmaya yetiyor ve artıyor. Maine Coon'un videomuzda olmasının en önemli sebebi ise bu ırka mensup Stewie kedisidir. Stewie adındaki bu kedi bir metre yirmi üç santimetre uzunluğunda ve on altı kilogram ağırlığında. Stewie iki bin on dört yılında dünyanın en uzun kedisi olarak Guinness Rekorlar kitabına girmiş. Dev cüssesiyle Maine Coon cinsi kedi görenleri şaşkına çeviriyor. Genelde uzun ve kilolu kediler olarak bilinen Maine Coon cinsi kediler aynı zamanda kaslı ve uzun tüylü oluyorlar. on. Savannah kedisi. Bir diğer nadir kedi ırkı olan Savannah kedilerinde sıra. Savannah kedileri vahşi olacakken son anda dev bir minnoşa dönüşmüş. Savannah kedileri bir tür Afrika kedisiyle bir Siyam kedisinin birleşmesinden ortaya çıkmış olan bir ırktır. Bu kedi ırkının oldukça belirgin özellikleri bulunmaktadır. Uzun ve ince yapılı ve egzotik görünüşlü kediler olan Savannah kedisi, vahşi görünüşünün aksine oldukça ılımlı huylu ve yoğun sevgiden hoşlanırlar. Tasmayla gezecek kadar yumuşak mizaca sahip olan Savannah kedileri sudan da oldukça hoşlanırlar. Hatta bu kediler dolu bir küvette saatlerce oyun oynayabilme özelliğine sahiptir. Peki videomuzda bahsettiğimiz nadir kedi ırklarından hangisini sahiplenmek istersiniz? Sizce bu kedi ırklarından en ilginci hangisi? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi bizimle yorumlar kısmından paylaşmayı unutmayın.